Merhabalar efendim. Yakubu Çerhi Hazretleri 71 yaşında vefat etti. Evliyanın büyüklerindendir. İnsanların iman, ibadet ve ahlak hususunda doğruyu öğrenip yapmalarını sağlayan ve Allahu Teala'nın rızasına kavuşturmak için rehberlik eden ve kendilerine silsile-i aliye denilen İslam alimlerinin 17.sidir. Derin alim ve kamil bir veli idi. Önce Bahattin Buhari Hazretleri, daha sonra da Alaaddin Attar Hazretlerinden feyz aldı. Kendisi anlatır. Buhara'nın alimlerinden ilim tahsil edip icazet yani diploma aldıktan sonra memleketime dönmek üzere idim. İçimde Bahattin Buhari Hazretlerinin yanına gitmek arzusu hasıl oldu. Huzuruna vardım, beni hatırdan çıkarmayınız diye yalvardım. Tam gideceğin sırada mı bana geliyorsun buyurdu. Gönlüm iştiyakınızla dolu dedim. Bu arzu ne sebepten geliyor dedi. Büyük bir zatsınız ve herkesin makbulüsünüz dedim. Bunun üzerine bu sebep kafi değil. Daha makbul bir şey bulman lazımdır. Halkın beni kabulü şeytani olabilir buyurdu. Bunun üzerine sahih bir hadisi şerifte Allahu Teala bir kulunu severse onun sevgisini kullarının kalplerine düşürür. İnsanlar onu severler buyurulmuştur deyince tebessüm ederek biz azizanız dedi. Bu sözü duyunca kendimden geçer gibi oldu. Çünkü bu görüşmeden bir ay kadar önce bir rüya görmüştüm. Ve rüyada bana Azizan'ın talebesi ol demişlerdi. Bahattin Buhari Hazretleri biz azizanız buyurunca rüyayı anlattım. Tekrar bana teveccüh ediniz, hatırınızdan çıkarmayınız diye yalvardım. Bir gün Azizan'dan Ali Ramiteni'den böyle bir istekte bulunmuşlar. O da bir şeyin hatırda kalması için bir vasıtaya ihtiyaç olduğunu söylemiş ve hatırlamaya da vesile olacak bir şey istemişler buyurdu. Bunu söyledikten sonra bana mübarek takkesini hediye etti. Şu takkeyi al, onu her gördüğünde bizi hatırla ve yanında bul buyurdu. Fi emanillah efendim.